Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar e, ben NOOBTO P R O arkadaşlar. E, bugün arkadaşlar e, gördüğünüz üzere e, Valorant oynuyorum arkadaşlar. E, şimdi kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız sevinirim. E, haydi videomuza geçelim. Tamam, bunlar boş yapıyor.
Yük kalmadı.
Buradan hemen bir cross'umuzu değiştirelim arkadaşlar. Her zaman benim en, en sevdiğim cross bu. Bunlar nerede? Oradan geliyorlar bu arada.
Kalk yerine yat. Yakar.
Spike A'da düştü.
Hadi eyvallah.
Bir düşman kaldı.
O büyük ihtimalle arkalar falan ya diye düşünüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
üç, iki, bir. Sizin için arkadaşlar bu.
Gözlere dikkat.
Abi vuramadım ya. Abi eğilme. Sizin için dedim arkadaşlar. üç vurmuşum ben. Nerede vurduysam.
Güzel.
Neyse.
Her şey tıkırında gitti.
Bak bunları alalım.
Yine aynen dalalım.
Skill'lerimizi alalım, hiç sıkıntı değil arkadaşlar.
Ben kaçar.
E, haydi oynayalım. Büyük ihtimalle bak şey şuradan gelecekler.
Dolduruyorum.
Her zaman gibi. Ya da buradan. Ya oraya bırak ya da arkadaşlar şuradan gelip ya oradan ya da oradan gel.
Omen'a korkuyu tattıracağım.
Çok şey. Hani yanlış işaretlemişim bu arada. İpten ya şuradan ya buradan. İpten gelmediklerine göre demek ki orada. Bu Jet A F K arkadaşlar. Onu birazdan ben bilirim. Report atarım. Adını adını alırım. Riot Destek'ten ismini bilirim yani. Hiç sıkıntı etmeyin siz onu.
Dikkat. Ah. Gözlere dikkat.
Sen ne diyorsun kanka?
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Yalnız o bana sökmez kardeş.
Spike A'da düştü.
Belki bir adam burada
Spike A'da. A'da düşman görüldü. Hepsi gitti.
silah ne varmış? En iyisini severim.
Ama ben doymadım.
Bunu severiz.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Beleş desen, desen demişim. Beleş silah. Ee, bir dakika. Arkadaşlar burada yorum yapmayı da unutmayın. Teşekkürler. Ee, dediğim gibi arkadaşlar. Wow, kapı çarpıyor. Ceylan yapıyor şu anda. Bayağı bir kapı çarpıyor.
Acımıyorum.
Sıkıntı büyük. Neyse. Arkadaşlar bu arada yeni mouse, yeni klavye aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Oyuncu klavyesi mekanik. Bir de oyuncu mouse aldım.
Biri işaretlendi.
Oo. Onu da bir, umarım D J almış. Öldü onu alayım lan. Öldü onu alayım hadi. Benim şöyle misin?
Geliyor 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 geliyor.
Yakar.
Spike yerleştirildi.
Abi ölmüyordu adam.
Aldım. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Bir dakika, dalma hemen öyle. Adam nerede bir? Adam oradan vurdu onu.
Burası.
Şimdi şurada basamam arkadaşlar ya.
İndir. İndir. B'de düşman var.
Ne oluyor kanka?
Seni bulacağım. İkisi işaretlendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakar.
Oo, iyi vurdu iyi vurdu ya. Sıkıntı yok. Alacağız zaten yani.
Yepis yeni çatışmaya gıcır taktikler.
Teçhizat lazım.
Vandalımızı alalım.
Dolduruyorum. Teçhizat lazım.
Hadi.
Burada arkadaşlar biz öyle bir kaybetmemizin hatası
Gözlere dikkat.
Bitti.
biz öyle arkadaşlar e, Reyna yüzüne kaybettik bu arada, ben onu söyleyeyim.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Ne oluyor kanka, o ne ya?
Dikkat.
Orada o B'yi bırakmayacaktı. Kill uğruna bıraktığı için maalesef bir hata nelere mal oluyor.
Bir düşman kaldı.
Gördüğünüz üzere. Çöz çöz otur.
Spike'ı imha et.
Sen otur kardeş, onu ben alırım.
Gözlere dikkat.
İnterneti gitti herhalde. Oh, J-Rex.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi
Ya A
Teçhizat lazım.
başlayalım artık.
F K'dır ya da hiç çıkmamıştır. Bakayım A F K mı değil.
Teşekkür ederim.
Değil. Save atmış adam Vandal'a. Mantıklı. Kapı yine çarpacak ama fena çarpacak arkadaşlar. Kalkamıyorum maalesef. Üşeniyorum. <laughs> Ulti var bu arada. Oyun B mi? Bir emin olalım. Burada böyle pikleyin arkadaşlar. Buraya da dikkat edin. Sonra zaten buraya bakarsınız. Oyun B. İnşallah fake atmamışlardır ya. Ama yok ya. Gerçi Omen da burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi biraz hareket. Yakar. Pardon. Yakar. Hop yukarı. Ah.
Son otuz saniye.
Dikkat. Ah.
Son on saniye. Spike yerleştirildi.
Bunun on dört mermisi kalmış. Şaka gibi.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç. Gözlere dikkat.
A F K. yüz on dört. yüz on dört bit bakın. A F K olduğunu şuradan anlayın. Bakın ping yüz on dört. Bir de A F K yani sabit.
Tamam. Sıkıntı yok.
bir ve kaç attık? üç mü dört mü? Neyse. Güzeldi.
Bu oyun tam benlik be.
Şu çocukları pistten alalım artık.
Savunucular kazandı.
F F R'ler arkadaşlar.
Ayos. İşte bu kadar.
Arkadaşlar adaletsizlik olmasın diye ben şimdi bir tane tam gaz atacağım. Çünkü D C normalde e, kaç şey sürüyor? otuz dakika falan sürüyor ama ben bir tane tam gaz atacağım. Tam gaza geçelim o zaman.
Değil.
Geldim arkadaşlar.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Bir dakika bir su içtim arkadaşlar.
Hızlı hızlı. Teçhizat lazım.
Ne oluyor kanka öyle? Oo.
Teşekkür ederim. Teçhizat lazım. Dolduruyorum.
Sağ ol.
Anomaly severiz. Buradan hemen bir teşekkür ederim.
Bizde bu iş.
Evet, buradan nasıl ediyoruz?
Üstlerine gidelim.
Noktaya basıyoruz. Buradan sosyalle.
Eyvallah.
Yallah. Çok sıcak arkadaşlar ya. Ne yapacağız?
Hadi hadi hadi.
Bakın, bakın arkadaşlar. Sizin için video çekiyorum bu sıcakta.
Oğlum niye biz bu kadar boş bomboş girdik ya?
Gizlice bakmak yok.
Tam bunu tam buraya kurun arkadaşlar. Tam buradan kurak da. Buradan da pikleriz, oradan da pikleriz, her yerde pikleriz.
Spike yerinde.
Çok hızlı kurduk sanki neyse bu bombayı biz. Adamlar geliyor.
Burası.
Dolduruyorum.
Oradan geliyor, oradan geliyor.
Burası.
Burada ne var? Burada hem var.
Dolduruyorum.
Oha. Bundan nasıl gel? Hızlı gelseydi bu arada ölürdük.
Gözlere dikkat.
Abi korktum lan. Ben bir kişi sanıyordum, adamlar üç kişi.
Öldü. Ben kaçar.
<laughs> Neyse aldık ya.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Şu ağzım. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Her türlü aldık.
Hızlı hızlı. Başka anlaşma yok Chamber.
Üf.
Kafa kafaya verirsek bunu havada karada alırız Jet.
Hadi hadi hadi.
Teçhizat lazım.
Hadi hadi hadi. Sağ ol.
Teçhizat lazım.
Çok sıcak ya vallahi. Böyle olmaz.
Ben kaçar. Silah var.
Vantilatör var da açamıyorum arkadaşlar. Yayına gidiyor. Yayın, hep yayın diyorum şuna. Videoya gidiyor. Yani arkada guzultu sesi geliyor böyle vuuu diye. Sizin bak sırf sizin için arkadaşlar ne yapıyorum. Neyse. B- benim şeyim nerede lan?
Ben kaçar.
Teşekkür ederim.
Spike bende. Hızlı hızlı.
Kaptım
Spike
Şerifim nerede?
Spike'ı.
düştü. Dolduruyorum.
Şerifim o oldu senin ben o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakar.
Ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken.
Onları var ya. Şerif bak.
Şu Chamber tam süslü bir garson gibi durmuyor mu? Hızlı hızlı. Hesabı isteyelim belki getirir. Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Sağ ol. Teçhizat lazım.
Teşekkür ederim.
Ben ne ara vandal aldım oğlum? Ben şerif demedim mi? Neyse dur, olay çok garip.
Beraberlik yetmez.
Arkadaşlar ben o şerif almayı unutmuşum konuşma sırasında abi. Öyle bir şey olamaz. Burada biri var herhalde ya. Ama buradan yok. Şurada falan çıkar.
Dolduruyorum.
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 Aa yemin ederim orada olduğunu biliyordum. Bak sıkmadım.
Spike C'de düştü.
Sıkamadım daha doğrusu. Neyse. Geldim arkadaşlar.
Ben de Yiğit'i alacağım bu arada ya.
Bir çelme taksın.
Yiğitik, Yiğitik Vandal alabilirim arkadaşlar.
Hızlı hızlı.
O Yiğit'in setini alırım, bilmiyorum. Bıçak alacağım ama. R G X bıçak falan alabilirim ya da F C T.
Hızlı hızlı.
Lan burada.
Burası. Hadi biraz hareket.
Ultim hazır. Ben kaçar.
Gözlere dikkat.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ee, burada olması lazım. Ben boşuna bu ultiyi açtıysam Valorant'ın.
Hadi hadi hadi. Sis atıyorum. Spike'ı yerleştir.
Oğlum abi bak böyle bir şey olabilir mi? İkisi orada, iki orada, iki, iki,
Burası.
Spike kuruldu.
iki, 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 iki kişi orada ya.
Burası.
Ben şansıma kanka. Öyle bir şans yok yani.
Öldün çek.
Yakıştıramadım.
Orada öldü, oradan gelecek.
Burası.
Burada en fazla böyle tak.
Hadi geliyor.
Bak orası var. Sıkıntı orada. Çocuk patlayacak da.
Bir düşman kaldı.
Oh, mola.
Hadi hadi hadi.
Bu neymiş? Bu da yağmacıymış.
Taraf değiştiriliyor.
Bu şey tam gaz hemen bitiyor ya. Mesela iki ikiden hemen taraf değiştiriliyor.
Teçhizat lazım.
Yani de dereceli gibi altı altıda bitmiyor. Ya da derecesiz gibi. Ben adım Şerif'in asıl unuttum. Ben onu diyorum ya.
Teşekkür ederim.
Ne bileyim çok garip.
Teçhizat lazım.
Ha, eyvallah.
Sağ ol.
Ne atıyordum bir yere. <laughs> Böyle yeni klavye aldım, bir de mouse aldım. Oyun bu arada dolu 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 dolu.
Bitti gitti. Gözlere dikkat. Yakar.
Abo öldük öldük. Bismillah bismillah dur dur.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Abi çıldıracağım, elli beş yiyor ya, elli beş yiyor.
Ben kaçar.
Bana yapmaya çalışıyor da yapamıyor ki. Ben bir on olsam var ya üf.
Ben kaçar.
Kusurlular. Vasatlar.
Vursaydım var ya. Orada fena heyecanlandım.
Biraz şöyle alacağım. A gelmezlerse G G zaten. B ve C giderlerse ben G G.
Gizlice bakmak yok.
Ses geldi buradan A bu hepsi A. Ses geliyor buradan ama. Tam şuradan ses geliyor bu arada. Ya B'ye gidecekler dümdüz ya da C. C'ye gitseydim alırdım ya. Gerçi bununla uzaktan hiç on bin beş mine vuruyor.
Spike C'de düştü. Spike C'de.
Hadi hadi hadi.
Yakar. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde. Ultim hazır.
Tertemiz.
Abi şu olaya bakar mısın? Alev topuyla öldürdüm adamı ya. Harbiden öyle bir şey olamaz.
Son sayı.
Öf. Hızlı hızlı.
Teçhizat lazım.
Buradan geleceğini anladım. O ne kanka öyle? Ne severiz. <laughs> Şaka yaptım şaka oğlum. Çalmam ben öyle milletin.
Dolduruyorum.
Bu neymiş? Bir mermi kalmış. Bu çok garip bir silah ya. Bununla bir oynayacağım. Zaten böyle belki alamayız.
Ortada düşman görüldü. Ortada düşman var.
Bana sövüyorum abi ben zıpladığım için ya. Bir çık çık şuradan çık.
Ne görecekler ki?
Öleceğiz öleceğiz.
Dolduruyorum.
C'de düşman var.
Gözlere dikkat.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kankam benim.
A'da düşman görüldü. Ultim hazır.
Spike C'de düştü.
İyi misin? Spike C'de.
Niye onu orada ya? Onu vurun.
Hadi biraz hareket.
Ben de.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Sivas'a pik attım arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman. Yakar.
Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. E, yorum yaparsanız da sevinirim. O kadar emek veriyoruz çünkü bu şeylerde. E, güzel bir maçtı. E, sonunda Sivas'a pik attım. E, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bugün dokuz kilo bitirdik. E, kanalıma dediğim gibi abone ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız sevinirim. E, bir sonraki videomdan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. E, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.